Herkese merhabalar. Bugün Altın Koridor'unda Moskov oynuyorum. 5 girdim. İsimleri saymama gerek yok. 5 girdim zaten. Bu arada Joy Emir yayında TikTok'ta. Bilmiyorum Joy. VG Hest izleyebilirsiniz. Arada yayın açıyor. Eğer kullanıyorsanız TikTok oradan izleyebilirsiniz. Ben TikTok sevmediğim için hatta yüklü bile değil bende. O yüzden o platformu kullanmıyorum. Ha, yüklü olanlar belli zaten. Karşının pikleri bu şekilde. Bizim piklerimiz de bu şekilde. Abi bir tane Iritel diye bir eleman var. Yani ejderha kafası diye bir eleman var daha doğrusu. Sadece Iritel oynuyor. Ben artık Iritel görmekten sıkıldım şu ADC koridorunda. Oynamak istemiyorum. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Alırız bir tane doğa rüzgarı. Ya şimdi sen farm mı donduruyorsun kanka? Ben onu alamayacağım mı? Gerekirse hasarımı yerim. O farmı da alırım kardeş. Zor bir şey değil. Haberin olsun. Alayım. 22 gold. 22 gold. 22 gold'tur abi. Ver. Dondurabiliyor muyum? Donduramıyorum. Bizimkiler geldi. Neyse vurmayayım da. Son vuruşunu alacağım ama. Yok. Çeker. İttirmeyeceğim bu arada burayı. İtme itme. İtme itme. Yapma yapma yapma. Seker mi? Sekmez. Ölmeyeyim. Öldüm. Yapacak bir şey yok. 4 kişi burada. Bizim kimi nerede? Minyon itiyor kral. Yok ya. Ölüleri şu an güçlü. Bir de bu adam 4 olmuş geldi beni kesti. Yani işte bu adam mesela ayakkabıyla başlıyor Saber'e. Bir ormancıya ayakkabıyla başlıyor. Bu adam gelip beni kesiyor. Bir de gök kıran alıyor. İşte bu adama utanmaz denir. Bu adam kaybedecek yani. Bu kadar basit. Benim şu an düşmem bir şey ifade etmiyor. Bu adam kaybedecek. Ya bu adam burada pusuyor. Ya vallahi bak ADC koridorundan nefret ediyorum ya. Böyle Clint, Iritel dışı oynamadığın çarlar eziliyorsun her türlü ya. Baksana şunlara. Adam oyun mu oynatıyor bana?
We were sacrificed in the name of false glory through the shadows.
Umarım kötü bir şey yapmamışımdır. Duvara vurmak istedim de. Yani.
Enemy battle spell on CD.
Vurdum duvara. Çok güzel. Çok zorladı, öldü. Yani o zorlamanın arkasında bir Frank olmalıydı bence sanki.
Darkness reshaped my body.
Lütfen. Ha iyi. Ölmüş. Hiç dikkat etmedim bu adama. Dikkat çeker. Güzel nickname'miş kardeş. Dikkat çeker. Aslında bu itemden sonra bir doğa rüzgarı mı yapsam ya? Çünkü karşısı 4 AD ve bir tık yaşayamayacağım gibi duruyor da. Kanka sana gelemem ki ben. Şu an hiçbir şeyim yani.
Death brings silence.
Lütfen birisi burada pusuyor olmasın. Güzel.
Eternal silence reigns over the darkness.
Aldı mı onu? Al işte. Ya bundan bahsediyorum yani abi. İşte ne zaman ADC oynasam bu yaşanıyor ya. Bizimkiler beni bir umursamıyor böyle hep. Ya bir de 5 girdik ama ya. Al işte. Delirmede ne yap ya. Vallahi bak kanka bak oyunu ben taşıyacağım. Allah için bana gelin ya. Bak rica ediyorum. Oyunu ben taşıyacağım. Siz değil. Başka bir insan evladı değil. Ben taşıyacağım oyunu. Rica ediyorum bana gelin. Ya da gelmeyin. Gidin Turtle'a. Ya alma alma.
I can end it, and I
Vurdum duvara. Keseriz. Kesemezmişiz. Tamam. Aynen kanka çekersin. Bak çektin şu an. Ama bak benim minyonları alıyorsun. Beni geri düşürüyorsun. Neyse al sen orayı. Öleceksin ama. Öleceksin ama.
Enemy battle spell on CD.
Ya ben onu keseceğim ya da o beni kesecek. İki ihtimalden birisi. Duvara da vuramadım.
Missing. Enemy missing.
4 kişi geliyor. Abi adamlar 4 kişi geliyor. Siz neredesiniz ya? Ya bağırmak istemiyorum da. Ya neredesiniz kanka siz? Bu adamlar niye 4 kişi? Siz neden yoksunuz? Ben neden hep tek yakalanıyorum? Ya biri anlatsın bana ya. Al işte. Ya yok ya. Florin, Angela falan. Hikaye bunlar abi. O almayın şu çarları rica ediyorum. Bir işe yaramıyorlar çünkü. Ya Angela neyse de hadi 10 saniye ulti atıyor. Darlanmazsan çok iyi bir karakter. Adamlar oyun başı geliyor düşürüyor yani. Bir ne anlamı var o çar oynamanın? Ormancın düşüyor. Al bu adam bir...
back to life.
Kes bari de. Adamların support'u buradan çıkmıyor. Yani ben daha bir şey demeyeceğim. Kimseye de bir şey demek istemiyorum ama. Ya ciddi sinir oldum yani. Yani kaotik alacağım.
Darkness
Bir anlamı yok şu an o fırtınanın. Vuramadıktan sonra.
We were sacrificed in the name of false glory. Left to be feasted upon by
Çekti. Abi çeker. Dolanıyorsunuz. Franco'nun inadına yanında dolanıyorlar yani. Niye çekemesin adam? Şuna bak. Her şeyimi attım ölmeyeyim diye. İlgisi bastım. Rüzgarı bastım. Ha, kazanıldıysa da benim sayemde kazanıldı bu fight. İyi ki de almışım doğa rüzgarını. Pişman mıyım? Değilim. Ölmedim baksana. Florin de can bastı. Bir tık da onun sayesinde. Ya ölseydim bile tamamlanacaktı orası yani. Adamlar beni kesmek için o kadar o canlarıyla çıktı. Ama memnun muyum? Merhaba, hoş geldiniz. Değilim. Git kanka yanımdan. Alo, alo. Beni de görün. Lütfen, rica ediyorum. Ben de sizin takımınızdanım. Düşman değilim ben. Bana yardım edin. Olur mu?
I'll face the reckoning when it comes.
O adamı keser miyim? Bilmiyorum. İki tane item bitirmiş. Ya doğa rüzgarını saymayın benim. Ben şu an bir item falanım yani. Ulti basması lazım. Öldü ama.
Death brings silence.
İttireyim bari de. Güzel. Oynadık. Oynadık. Oynadım diyecektim de ayıp olur şimdi. <laughs> Oynadık abi, oynadık.
Paylaşacağım bu arada videoyu. 3-3 olmam bir şey ifade etmiyor. Yani yüksek elo'da böyle arkadaşlar. Yani ADC düşecek her türlü. Zaten ADC'nin düşmediği bir oyun yok. Seni ben duvara vurabilir miyim? Duvara vurmasam da ittirdim, bir şeyini bozdum yani. Değil mi? Öldü ama. Kanka minyon mırakın. Mırakırız kardeş. Mırakırız.
I will bring our forgotten history back to light. Revenge will be mine.
Şu kritik bir bitseydi rahatlayacaktım da. Güvenip birilerine oynayacağım ona göre de. Aha. Bu buradan geçer mi? Vurur muyum duvara? Hadi. Ah be, yapma ya. Bir tık daha erken davransaydım. Gerçi kesemezdim büyük bir ihtimalle. Aşağıdaki farma ben de gideceğim. Ben de istiyorum o farmı. Abi adamlar aldı bile. Allah için Moz koş artık. Önden mi ittin? Bu adam yamyam ya. Benedetta oynuyor oynuyor. İyice yamyamlaşmış bu adam ya. Abi farm bırakmıyor ki haritada. Gidiyor oraya alıyor. Gidiyor şuradakini alıyor. Öldü. Tamam. 3-3-9. Mükemmel bir skor. 3-3-9. Bir an flash atacak sandım da. Yok.
Double kill. Triple kill.
Güzel. Fena değil. Ama dediğim gibi bir tık daha bana önem verselermiş daha güzel bir video çıkabilirdi. Olsun, yapacak bir şey yok. Ya sinir olduğum nokta şu. Karşı taraf geliyor ama bizim takımdan kimse yok yani bu bir tık canımı sıktı. Hani 1 olur, 2 olur, 3 olur da 4-5 olmaz ama ya. Bu bir tık fazla olurdu yani. Hasar tablosu da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.